Yavaş yavaş kendini yorma.
İyi
Geç sen bir bak bakalım. Adamlar ne diyecek sana?
He? Kim diyor?
Orada senden görüşecek. Yavaş yavaş. Hangi şunlar.
Tane falan olsaydı sen televizyon çıkaracak.
Evet.
Rahmetli oldu. Kulağımı çekerim diye şey yaptım. O maşallah ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şey geldi değil mi en son? Tabii ya.
Abdül'ü dağıttırdık ya.
He? Kim?
Abdül yaptırdı.
Merdiven herhalde değil mi?
Olabilir.
Yan taraftaki merdivenler.
Örnek bir vatandaş yani.
Yok. Merdiven değil.
Değil mi?
Öndeki geçince öyle merdiven gibi oldu ama. Yani biz merdiven gibi kullanıyoruz <laughs> evet inerken.
Öyle gibi duruyor. Merdiven gibi.
Evet.
Genç otobüs diyor ya şimdi megali neydi o?
O çekip.
Yine dedemizin dedesi bunlar öyle. Hayır.
Dedemiz o kendi dedemiz.
Ya olsun abi yine dedemiz olmuyor bunlar yani. Böyle dursun bakalım. Bu ayrı tek kişi. Hı? Bu tek kişi. Baş işte. Tanışın şu.
Evet başkanım.
Buna
Sen bırak.
Çaydan
Evet.
En sonunda.
Bulduk.
Bir bizi oraya gönderiyor, bir bizi buraya gönderiyor.
Ben onun telefonda sıkıntı var. Ben kendi telefonumdan gönderdim.
Sıkıntı var telefon.
Bu 40 seneden beri kullanıyorum yani bu aracı yani ya şey yoktu yani 40 sene şey olunca bu araba sağa sola aktarılıyor toprak. O zaman yani meydana çıktı bu şeye. Sabana tosuyor. Saban söküyor bu taşı. Mezar olduğunu tespit ettik yani.
Hı hı. Peki neler hissettiniz ilk bulunca?
Vallahi korku hissettim yani. Tarih olunca tabii
Biraz çekin.
korku çekince oldu yani.
Hı hı. Peki köyünüzde var mı buna benzer yapılar?
Yapılar yok. Şu bu civarda fazla öyle bir şeyler yok. Bu arazilerde yok.
Köyde var mı? Köyde hiç tarihi.
Yok, köylerde de yok. Yok, köylerde de yok.
İlk defa sizin burada da çıktı.
Ha bu şey burada yani. Şans bize güldü ya. Ne bileyim denk geldi yani bu öyle bir şey.
İçinden ne çıkar sizce?
Vallahi bilmiyorum, ne çıkarsa devletin.
Ne çıkarsa devlet diyorsun.
Ha öyle.
Siz de çay görev alıyorsunuz, siz de yardım ediyorsunuz.
Ya yardım ediyoruz, görevimiz. Millet, devlet için her şeyi yapacağız.
Siz de kürekle
Tabii tabii çalışıyoruz, bize yardım ediyoruz. Yardımcı oluyoruz arkadaşlarımıza. Yani bir eli bitsin şey olsun diye.